Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Şahin Ünverdi. Gördüğünüz gibi yine iplerimi önüme aldım ve sizlerle Tunus işi bir battaniye modeli yapacağız. Ee, hem yapımı kolay hem de gördüğünüz gibi böyle tığla yapacağız. Ee, Tunus işi e, tığa ihtiyacımız olmayacak. Ee, hemen tığımı paylaşıyorum. Böyle üç numara bir tığım var. Ee, ve iki renkten oluşan şöyle iplerimi önüme aldım. Biri e, krem rengi, böyle tam krem de denmiyor ama e, biz öyle diyelim. Bir tane de mavi bir ipim var. İkisini birbirine yakıştırdığım için ikisinden yapacağız. E, şimdi böyle yapacağınız ölçülere göre zincirlerinizi çekmeniz yeterli olacaktır. Ben şu an sizlere gösterebilmek adına şöyle küçük, e, çok az bir zincir çekeceğim. Yine tam modelin güzel gözükmesi adına zincirlerimi çok küçük de tutmayacağım. Ee, zincir sayısını son olarak sizlerle paylaşırım. Ee, yine yedi e, sıradan oluşacak. Ona göre hesap edin. Yani yedi tane e, sıradan oluşacak tunus küçük küçük kareciklerimiz olacak. E, hemen şöyle zincirimi biraz daha uzatacağım. Daha sonra modelimizi çıkmaya başlayacağız. Bu şekilde daha kolay oluyor. Ben farklı bir videomda yine Tunus işi zigzag battaniye yapmıştım sizlerle. İzleyenleriniz olmuştur. Orada hepsini tek tek çıkıyorduk ama burada yine zigzagları zincir üzerinden oluşturacağız. O şekilde de çıkacağız. Şöyle bir karış boyutlarında bir zincir yaptım. Yani sayısı tam önemli değil. Dediğim gibi sizler yapacağınız e, ölçülerde ayarlayabilirsiniz. Tam zincir sayısı vermem e, doğru olmaz. Şöyle hemen bir sonrasına, yani şöyle zincirimizin bir sonraki boşluğuna batırıp bir ip çıkarttım. Şöyle zincirlerimin ortasına batırarak toplamda en baştaki ipimle birlikte altı tane çıkartacağız. Şöyle altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha alıyorum. Ve son yedinciyi de alıp e, yedinciyi almamın sebebi e, kenardaki kısmı çıkmamızın e, sağlayacak e, ilk nokta burası. Şimdi şöyle ikişer çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle hemen gösterelim yakından. Şimdi tekrardan yapalım. Tığımız, ipimiz, e, ipimiz tığda. Şuradaki ara boşluklardan batırarak ilmeklerimi çıkartıyorum. Şimdi şuradan değil, bir sonrakinden, e, yani zincir üzerinden alıyorum. Hemen onu da tekrardan göstereyim. Şuradakinden almak yerine zincir üzerinden alıyorum. Burada e, zigzag oluşturmamızın e, ilk sırasını yapmış olduk. Daha önce de ilk e, sırada gösterdiğim gibi yine zincir üzerinden bir tane almıştık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi görüyorsunuz. Tığımda altı tane ilmek var. Şöyle bir, altı defa da çıkacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle buradan her çıktığımda yine zincirin kenarından bir tane alıyorum. E, son ilmeğimi o kısımdan alıyorum. Şöyle tığımda şu an iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Şimdi yedinci ilmeğimi de şu kısımdan yine alacağım. Şimdi altı defa da yine çıkıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Ve gördüğünüz gibi zincir e, yine yaptığım küçük e, modelle birlikte çıkıyor yukarıya doğru. Şimdi bundan toplamda yedi sıra yapacağım. Şöyle aradaki ilmeklerimi alarak aynı şekilde sonda söylemiştim. E, son ilmeğimi e, zincir üzerinden alıyorum. Onun dışında daha göstereceğim farklı bir işlem yok burada. Böyle yine aynı şekilde buradan almıştık. Bir ilerisinden aldım. Ve altı defa da yine çıkıyorum. iki, üç, şöyle bir tane fazla çıktık. Hemen düzeltelim. dört, beş ve altı. Şöyle hemen göstereyim. Küçük bir karecik hemen oluşturduk. Şimdi sayalım kaç sıra oldu? bir, iki, üç, dört. Şimdi dördüncü sıradayım. E, yedinci sıraya kadar bu şekilde öreyim. Ondan sonra e, bu kısma nasıl geçeceğimizi hemen anlatayım.
Şöyle toplamda yedi sıramı çıktım. Sizlerle birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bu kısma geçeceğiz. Görüyorsunuz burayı zinciri tamamen küçük kutucukla birleştirerek bu şekilde yukarı çıkarttık. Şimdi buradan hemen şu kısma geçmemiz gerekiyor. Onun için de buradaki örgümüzü kapatmamız gerekiyor. Şöyle aralardan yine ilmekleri alarak şöyle diğerinin içinden geçirdim ve kapattım. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Şöyle kapatıyorum. Tekrardan gösterelim. Şöyle ilmek alır gibi yine örgümüze devam eder gibi ilmeklerimizi alıyoruz ama hemen diğer ilmeğimizin içinden geçirerek kapatıyoruz. Tekrar aldım ve kapattım. Şimdi burada hemen köşedeki kısımdan yine boşluk kısmından aldım ve kapattım. Şimdi şuradan alıyorum ve yine çıkartıyorum. Zincirin ortadaki yerinden yine devam ettim. Bir zincirin içinden. Şimdi burada tığımda bir ilmeğim var. Hemen yine aynı şekilde diğer kısımda yaptığımız gibi ilmeklerimizi çıkartacağız. Çünkü zincirin üzerine yetiştik. iki, hemen devam ediyorum. üç, dört, beş, şöyle ilk ilmeğimle bir, iki, üç, dört, beş oldu. altı ve yedi diyoruz. Şimdi aynı şekilde altı defa da çıkacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle görüyorsunuz şimdiden modelimiz oluştu. Böyle zigzag şeklinde gidecek. E, hepsini bir zincir üzerinden devam ettiriyoruz. Bu şekilde e, hem birleşmiş oluyor hem bu kıvrılma olayları çok fazla olmuş olmuyor bu modelde. Hem de diğerine göre daha basit. Yani tek tek kutucuk yapıp birleş, birleştirmektense bu şekilde yapmak daha mantıklı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane e, tığımda ilmeğim var. Sonuncuyu yine zincir üzerinden alıyorduk başlangıç kısmında da. Şimdi altı defa da yine çıkacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle aynı şekilde devam edeceğim. Ee, bu kısımda da üç dört tane daha yapmam gerekiyor. Ee, sizlere gösterebilmek adına e, hem modeli daha güzel görelim, e, hem de ikinci sıramıza, yani şu boşluk kısımlarını doldurmaya geçeceğiz. Şimdi bunu hızlı bir şekilde ben devam ettireyim. Zincirimin üstünü doldurayım. Ondan sonra da ikinci sıramıza geçelim.
Gördüğünüz gibi böyle bütün sıralarımı çıktım. Toplamda dört tane kutucuk oluştu bende. Sizler yapacağınız boyutlara göre dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Sonda da yine bir zincirim kaldı. Şöyle yine kapatmamı yapayım. Daha sonra ipimizi keseceğiz ve diğer renge geçeceğiz hemen. Şöyle yine sizlerle birlikte yapmak istedim bu kısmı. Kapatma işlemini. Şöyle ipimizi çıkıyoruz buradan. Son kısımda yine şu e, daha önceki sıramızda battığımız yere de kapatmamızı yapıp şöyle bu kısımdan da alıyorum son zincirimden ve bu kısmı kapatıyorum. Burada ipimi keselim hemen. Şöyle ipimizi kestik. Hemen göstereyim. Şimdi bunun bu şekilde dönmesi gayet normal. Zaten tunus işinde biliyorsunuz e, tığda yaptığımız e, zamanlar bu şekilde dönebiliyor. Şöyle modellerimizi göstereyim küçük küçük. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Hemen diğer rengimi de alıyorum. Şöyle şuradaki ara boşlukları mavi renkle dolduracağız. Hemen bu kısımdan tığımı batırıyorum. Hemen köşe kısmından toplamda yine altı tane ip çıkacağız. Köşe boşluğun, yani köşe çıkarken de toplamda yedi tane olması gerekiyor. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu kısımdan da alacağımız için toplamda yedi oluyor. Hemen şöyle ipimi burada sabitleyeceğim önce. Tığımı batırmadan sabitlemem gerekiyordu ama neyse hallettik. Hemen şöyle çekiyorum bu kısımdan. Birazcık sıkı olduğu için çıkmakta zorlandım. Şöyle ucuna aldım. Şimdi buradaki üst kısımda kapatma yaptığımız yerlerin şöyle ön kanadına batarak ipliklerimi çıkacağım. Hemen nereden başlıyoruz? Hemen şuradaki ilk boşluktan başlayacağız. Sayıyorum önce bir, iki, üç, dört, beş ve buradakiyle altı olacak. Aradaki yani şu kısımdan almayacağız. O yüzden hemen şuradan alıyorum. Şöyle birazcık dediğim gibi sıkı olduğu için zorlanacağız. Şöyle e, buradaki ipten gözükmüyor ama hemen netliyoruz. Şuradaki kısımdan alıyorum, ön kanatlarından.
Şöyle toplamda dört oldu. Hemen beş diyorum ve altı. Şöyle altı oldu. Şimdi bu kısımdan şu taraftan hemen yine aynı şekilde e, ipimi aldım. Toplamda altı defa daha çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böyle gördüğünüz gibi burada da yine oluşturacağız. Aynı şekilde boşluklarımızı dolduracağız. Yine alıyorum bir, iki, e, tığımdaki iple üç oldu. Şöyle dört, beş ve altı. Daha sonra geliyorum ve buradaki kutucuğun yan kısmından alıyorum. Aynı anda da birleştirmiş oluyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle ara boşlukları bu şekilde çıkacağız. Yine bu kısma geldiğimde aynı şekilde kapatmamı yapıp hemen bu kısma geçeceğim. Ee, yine aynı şekilde e, burada da gösterdiğim gibi ön kanatlardan e, iplerimizi oluşturacağız, ilmeklerimizi ve daha sonra hemen yanındaki kutucukla yine duvar kısmını birleştireceğiz. Yani orta kısmı e, ikisini birleştirmiş oluyoruz. Hemen şöyle yine son bir defa yapıyorum. iki tığımla birlikte üç, dört, beş ve altı. Hemen köşeden alıyorum. Onu da yedi olarak sayıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen e, gösterdiğim gibi hızlı bir şekilde bu kısımları çıkalım. Toplamda yine e, gördüğünüz gibi üç tane boşluğum var. Onları dolduracağım. Hızlı bir şekilde doldurayım. Hem de e, arka planda gelen e, maalesef ki kombi sesimiz var. O da size daha fazla rahatsızlık vermesin. Ben de hızlı bir şekilde bunu devam ettireyim. Daha sonra da bir sonraki sıramıza geçelim. Şimdi bu kısımda son bir şey paylaşma, paylaşmak istedim hemen sizinle. Bu kısımda e, hemen bu kısma geçerken e, buradaki bir kafa karışıklığı aslında, e, hani nereye batacağız, nereden çıkacağız diye. Ben şuradaki kapatmalarımı yaptım. Son e, batırdığımız yerde e, görüyorsunuz daha önceki yaptığımız sırada bir boşluğumuz var. Oraya da kapatma yapacağız. Şöyle kapatmamı yaptım. Ve daha sonra diğer sırada, yani diğer kutucuğun olduğu boşluğa batırdım.
Ve aynı şekilde oraya da kapatma yaptım. Hem de tığımda ipimi bu şekilde e, alabilmek adına e, ilk ilmeğimi bu şekilde almış oldum. Daha sonra e, buradan da yine ilmeklerimi böyle alacağım. Son kısımda yine bir şey paylaşacağım sizlerle. Orada da yine bir yanlışlık yapmayalım. Hemen şöyle aldım. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da son olarak almış oldum. Bu kısımda diğer e, kutucuğa geçerken arada görüyorsunuz bir şurada bir e, ilmeğimiz var. Hemen şöyle netleyelim. Şu aradaki e, boşluğumuza batmıyoruz. Hemen şuradakine, yani buranın ilk sırası olan şurayı alıyoruz. Ee, bu aradaki boşluk bir önceki sıramızda ilk başlangıçta yaparken e, hemen köşe kısmını bu şekilde, yani bunları zikzak yapabilmek için e, bir zinciri atlayıp e, duvar kısmını bir zincirden sonra oluşturuyorduk. E, o yüzden bu aradaki zincirde o oraya batmıyoruz. Yine diğerinin kutucuğun başlangıç noktasındaki ilmekten yine ip çıkartıp o şekilde devam ediyoruz. Ee, hem daha güzel oluyor hem de zaten sayıları eğer oradan alırsanız büyük bir ihtimal e, sayıları tutmayacaktır. Sonda yine e, bu kısımda bir tane fazla ilmeğiniz kalacaktır, sıranız kalacaktır. O yüzden bu kısmı da göstermek istedim. Şimdi yine dediğim gibi hızlı bir şekilde ben devam edeyim. E, bu noktaları sizlerle de paylaşmak istedim ki herhangi bir hata yapmayalım. O kısımları da düzgün bir şekilde çıkalım. Şimdi ben hızlı hızlı tekrardan devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane kutucuğumu çıktım. Hemen son kısma geldim. Burada da yine diğer köşe kısmıyla birleştirme yapıyorduk. Yapıyorum. Ve ipimi şöyle sabitledikten sonra keseceğim. Şimdi diğer sıramızda da göstereceğim ilk nokta hemen şu kısımdan başlayacağız. Orayı da paylaşayım sizlerle. Daha sonra zaten modelimiz aynı şekilde kendini tekrar edecek. Bu kısımda hemen ipimi böyle düğümledim ve geliyorum hemen bu kısma. Şöyle ilk boşluğundan batırdım. Burada zincir çekeceğiz. Hemen şöyle ilk zincirimi çektim. iki, üç, dört ve beş. Toplamda hemen tığımda sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Şöyle altı zincir çekmiş olduk. Hemen bir sonrakine şöyle batıyorum. Bu kısımdan ek çıkmış oluyoruz. İkinci ilmeğim üç, dört beş, şöyle ilk boşluktan da altı diyoruz. Hemen bu kısmı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı olması gerekiyor. Şu kısımdan da bir tane alıyorum. Hemen şöyle battığımız yerin dibinden bir ilmek daha aldık. Toplamda yedi tane ilmeğimiz oluyordu. Şöyle altışar defa yine çıkıyoruz. Şimdi buradan ekimizi çıktık. Ee, yine köşelerde böyle üçgen şeklinde boşluklarımız olacak. Bir sonraki aşamada da onları nasıl düz bir şekilde getireceğimizi göstereceğim. Yine e, aynı şekilde ortalarda yaptığımız e, işlemi yapacağız. Yani bunları örerken yaptığımız işlem ama tabii bu üst kısmı değil. E, biraz daha keserek onları düz bir hale getireceğiz. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Hemen duvar kısmından da bir tane alıyoruz. Ve toplamda yedi. Şimdi altı defa da çıkacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Görüyorsunuz kenar kısmında bu şekilde çıkmış olacağız. Şimdi bunları tamamlayayım. Ee, daha sonra da köşe kısımlarını e, nasıl düzleştireceğimizi sizlerle paylaşacağım. Ee, diğer işlemler yine aynı şekilde diğer kısımlarda yaptığımız işlemler gibi herhangi bir değişiklik yok. Aralar nasıl çıktıysak şu kısımları yine şimdi beyazla aynı şekilde devam edeceğim. Ee, son kısımda da zaten şuradan devam ettiğimde yine buradaki çıkıntıyı orada da yapmış olacağım. Şöyle köşe kısmından da hemen ilmeğimi alalım. Bir sıra daha yapalım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bayağı üç sıra daha çıktım. Ee, yine sizlere paylaştığım e, şekilde devam ettim. E, bu köşemi ördüm. Şimdi bu köşeleri nasıl ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Burada kesme işlemleri yapıyoruz ki düz bir şekilde çıkalım. E, bu kısmı da çıktım. Hemen sizlerle birlikte bu kısmı paylaşacağım. Şimdi mavi ipimi alıyorum. İpimi sabitleyeceğim. Hemen şöyle köşe kısmından tığımızı batırdık ve ipimizi çıkartıyoruz. Yine aynı yöntemle ilmeklerimizi çıkartacağız. Şöyle hemen ilmeklerimi alıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Toplamda yedi tane ilmeğimi aldım. Ee, aslında burada bir tane fazlamız var. Hemen bu kısımdan da şöyle alacağız. Çünkü eksiltmemizi yapıyoruz. Şöyle iki çektim. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıkıyoruz. Ama sonda kalacak olan üç ilmeğimizi aynı anda bir kere de çektik. Burada eksiltmemizi bu şekilde yapmış olduk. Ee, ilmek alırken de şu ilkinden, ilk ikisinden almıyorum. Üçüncüden şöyle battım. İlmeğimi aldım ve diğerlerinden aynı şekilde almaya devam ediyorum. Şöyle yine bu taraftaki duvar kısmını da almış olduk. Şöyle tekrardan alacağım. İpimi kaçırdım. Şöyle buradan da aldım ilmeğimi. Yine aynı şekilde ikişer ikişer alarak çıkıyoruz ve sonda kalan şöyle iç, e, üç ilmeğimi bir kere de çıktım. Tekrardan şöyle bir atladım. Üçüncüye battım. İlmeklerimi tekrardan çıkartıyorum. Yine aynı yerden çıkartıyoruz. Farklı bir işlem yok. Sadece sonda dediğim gibi kesme işlemi yapıyoruz. Şöyle iki, iki, iki ve son üçü bir defada aldım. Şöyle ilmeklerimi alıyorum. Yine bu kısımdan da ilmeğimi aldım. üç taneyi de bir defada çıktım. Tekrardan şöyle bir değil ikincisi, ee, şöyle hemen göstereyim yine şuradaki değil, şuradaki de değil, üçüncüye, yani bir, iki, üç sayarak üçüncüden alıyorum baş, başlangıç noktasında. Daha sonra diğerleri aynı şekilde devam ediyor. Şöyle iki ve bir defa da çektim. Şimdi bir tanem kaldı. İlmeğimi aldım. Bu kısımdan da alıyorum. Üçünü bir defada çıktım. En son kısmım kaldı. Ona da batırıyorum. Ve ipimi bu şekilde kaydırıyorum. Görüyorsunuz köşe kısmını bu şekilde çıkmış olduk. Kesme işlemi yaparak. Şimdi diğer kısma da geçerek, e, geçerken aynı şekilde, e, bir kaydırma yapacağım. Hemen şu kısımdan başlamak için şöyle yine bir kaydırmamızı yapalım.
Yine ilmeğim bir ilmek e, tığımda kalıyor. Şöyle alıyorum. iki, üç, dört, beş ve şu kısımdan da altı alıyorum. Ve geliyorum şu kısma, hemen diğerinin uç kısmına yedinciyi de aldım. Şöyle birleştirdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Sonda kalan üçünü de bir defada çıktım. Yine dediğim gibi bir, iki, üç sayıyoruz. Üçüncüden alıyoruz. Hem çıkarken hem de e, ilmek alırken eksiltmemizi yapıyoruz o kısımda. Şöyle şuradakinden de alıyorum. Yine diğerinden yedinciyi alarak şöyle yine ikişer ikişer çıkıyorum. Sonda yine üç tanem kaldı. Eksilttim. Şimdi burayı hızlı hızlı yapalım. Ee, köşe kısımlarında nasıl düzleştireceğinizi sizlerle paylaşmış oldum. Artık bu modelde gösterebileceğimiz farklı bir işlemimiz kalmadı. Sizler dediğim gibi istediğiniz boyutlarda bunu yapabilirsiniz. Ben küçük bir boyut yaptım ki sizlerle paylaşabilmesi biraz kolay olsun e, kameranın görüntüsünde. Şimdi ben burayı da hızlı hızlı yapayım. Ondan sonra da artık vedalaşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu kısmı da artık videodan sonra e, devam ettirip sizlere bir ekran görüntüsü alacağım. E, köşeleri çıktık. Şurayı e, deneme amaçlı e, çıktım ben. Hani bir sonraki sıramda e, belki de daha kolay olur düşüncesiyle burayı bir deneme amaçlı çıktım. E, biliyorsunuz buradaki sıramızda bir zincir çekerek yine üst sıraya çıkmıştık. Bunu da hani o zincire gerek kalmadan bu kısmımı bu şekilde deneme amaçlı yaptım. O yüzden burası birazcık böyle çıkıntılı. Ee, diğer kısımlarda da dediğim gibi düzleştirdik bu zikzak olan bölümlerimizi. Böyle e, kenar kısımlarını da nasıl e, birleştireceğinizi ve kapatacağınızı sizlerle paylaşmış oldum. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. O zaman ne diyelim, bir sonraki videolarda, e, örgülerde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.